Disney+ Türkiye OTT pazarına güçlü bir giriş yapmak istiyordu. Öte yandan araştırmalar insanların Disney'i çocuk içerikleri üreten bir marka olarak gördüğünü gösteriyordu. 18 Plus hedef kitlede bizi geriye atacak bu algıdan kurtaracak ve güçlü bilinirlik sağlayacak bir lansman kampanyası yarattık. Lansmanı 3 fazda ele aldık. Birinci fazda geliyorlar mesajıyla kitleleri heyecanlandırdık. Televizyonda spotlar, alt bantlar, jenerik ve advertorial kullanımlarıyla yüksek erişim sağladık. Sosyal medya kullanımları, geri sayımlar, pre-roll, masthead, oyun içi reklamlarla kitlemizi yakaladık. 29 makro influencer'la heyecanı arttırdık. Açık havada görünürlüğümüzü devasa duvarlarla destekledik. İkinci fazda hayal ettiğinden çok daha fazlası diyerek Disney eşittir çocuk algısını hedef alan zıt içeriklerin olduğu bir görsel dünya yarattık. Yayın hayatımızın başlangıcı 14 Haziran'da herkes bizi görsün istedik. YouTube, Masthead, TikTok Top View, Twitter TT gibi premium alanlarda yüksek erişim aldık. Twitch'te aynı anda top yayıncılarla platformu tanıtırken canlı yayın reklam modeliyle 1000'in üzerinde yayıncıyla platformun açıldığını duyurduk. Teknoloji partnerlerimizle açık hava reklamlarımızı gören kullanıcıların datasını planlarımızı adapte ederek frekans optimizasyonu sağladık. Üçüncü fazda Türkiye'nin birbirinden ünlü marka elçileriyle kitleleri platform üyesine çevirmek için hazırsanız başlıyoruz dedik. Televizyonla koordine Masthead, One Day Max, Top View'la erişimi arttırdık. Her ünlünün fan kitlesini dijitalde personalaştırarak dikkatlerini çektik. Tüm fazlarda 65 farklı kreatifin yönetimiyle içerik çeşitliliğini vurgularken %90 üstünde erişim sağladık. Hedef kitlede çocuklar için algısı Şubat'a kıyasla Haziran'da -2 puan geriledi. Sosyal medyada da çok konuşulduk. Yardımsız bilinirlik seviyemizi artı 20 puan arttırarak lansman ülkeleri arasında ilgili dönemdeki en yüksek artışı yakaladık. Disney Plus, hayal ettiğinden çok daha fazlası.